Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Bugünkü projemiz arkadaşlar BicycleFi isimli Move to Earn yani hareket et kazan üzerine geliştirilen bir proje. Biliyorsunuz bu zamanlarda, yani son birkaç haftada oldukça hype yüksek olan projeler Move to Earn alanından geldi. Bu da arkadaşlar BicycleFi, yani bisiklet binerek kazanmak üzerine geliştirilen bir proje. Yani bisiklet binerek hem sağlığınızı geliştireceksiniz, koruyacaksınız, hem de onun üstüne kripto para kazanacaksınız BicycleFi projesiyle. BicycleFi projesi nedir? Potansiyeli nedir? Hangi platformlarda ön satış yapacaktır? Partnerleri kimlerdir? Token ekonomisi nasıldır? Ve bu BicycleFi projesinin diğer Move to Earn projelerinden ne gibi farkları var? Ben neden yatırım yaptım? Bunların detayını ineceğiz. Sizler için dolu dolu video hazırladım. O nedenle atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. BicycleFi projesinin sayfasına geldiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cursor yani mouse'un ucu da değişiyor. Biraz daha oyun e, grafiklerine sokmuşlar. Ondan oldukça güzel. Gördüğünüz gibi bisiklet burada gidiyor. Yolda da kriptolar var. Onları alıyor gibi düşünebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu projenin potansiyelini yüksek görüyorum. Neden diyeceksiniz? Bizim Türkiye'deki gibi yemek sepeti işte Banabi gibi şeyler yok arkadaşlar yurt dışında. Genelde Uber Eats var. Uber Eats'te insanlar genelde bisikletle teslimat yapıyor. Özellikle küçük şehirlerde. Yani küçük Avrupa şehirlerinde. Şimdi bu arkadaşlar bunları kullanmaya başlarsa bu projenin yayılması artabilir diye düşünüyorum. Çünkü Move to Earn alanında ilk bisiklet projelerinden bir tanesi de bu olacağını düşünüyorum. BicycleFi. Ee, yani ne olacak arkadaşlar? Uber Eats bir restorandan alıp size getirince yemek teslimatı işinde aynı zamanda kripto kazanmış olacak. Türkiye'de ne bileyim işte Getir, Banabi bisikletle dağıtım yaptığını düşünün. Hepsi bu uygulamayı alıp ne yapar? Onun üzerinden kripto kazanır. Bu nedenle ben iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda spor yapan arkadaşlar var bisiklete binen. Onlar da sporlarını yaparak güzel kripto gelirleri elde edeceğini düşünüyorum. Aynı zamanda proje BinStarter üzerinde olacak. BinStarter platformu bilmeyen arkadaşlar için videonun ilerleyen kısımlarında kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Burada geldiğinizde ne diyor? Move to earn yani hareket et kazan. Aynı zamanda bisiklete binmeniz bir şeye değsin diyor. Yani bir karşında bir geliriniz olsun arkadaşlar. Burada N F T'leri görüyorsunuz. Çeşitli e, bisikletler var. İşte touring bike var. Şekilleri değişiyor. Gördüğünüz gibi şehir bisikleti var. Gördüğünüz gibi Janjan yapmışlar arkadaşlar. N F T olarak bunlara satılacak. Yani nasıl StepApp'te işte ya da başka projede iStep'te ayakkabı alıp bunları geliştiriyorsunuz. İşte mint ediyorsunuz N F T olarak ya da ayakkabıyı rengini değiştiriyorsunuz. Customize ediyorsunuz. Burada da aynı zamanda bisikletler var. Bu bisikletlerin işte rengini değiştireceksiniz. Özelliklerini arttıracaksınız. Daha fazla token getiren şekle sokmaya çalışacaksınız. Bu şekilde upgrade edeceksiniz, geliştireceksiniz arkadaşlar. Daha sonra road bike var. Yani şehir bisikleti, yolda giden bisiklet arkadaşlar. Hydra bicycle var. E, B M X var arkadaşlar. Buradan gelip bakabilirsiniz. İşte dağ bisikleti var. Buradan gelip bakabilirsiniz. Burada da enerjiniz olacak. Ne kadar kalori yaktığınız görünecek. Ne kadar mesafe kat ettiğiniz burada gözükecek. Onun karşılığında da ekip size BicycleFi tokenlardan verecek. Yani otomatik olarak uygulama içinde. Daha sonra siz de bunları Bu projenin listelendiği borsalarda gidip satabileceksiniz ya da oyun içindeki token'ı buna değiştirip arkadaşlar, çünkü burada da iki tane token var. Bir uygulama içi token'ı var, bir de borsalarda listelenecek token var. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Buradan roadmap'lerine de baktığımızda ekip basit bir şekilde roadmap'i açıklamış arkadaşlar. Gayet açık ve net. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde gördüğünüz gibi ön satışlar olacak ve borsa listelemeleri geleceğini bahsetmişler. Burada G P S özelliğinin geleceğini bahsetmiş üçüncü çeyrekte ve Metaverse sisteminin olacağından bahsetmiş. Aynı zamanda kiralama sistemi, yani bisikletinizi başka birine kiralayabilirsiniz. Sonuçta N F T arkadaşlar. Bu şekilde de gelir elde edebilirsiniz. O gün mesela bisiklete binmeyeceksiniz. Uygulama üzerinde binecek birine kiralayarak bisikletinizi, nasılsa N F T dediğim gibi onun üzerinden gelir elde edebileceksiniz. Takım üyelerine baktığınızda takım üyeleri kendini de arkadaşlar cartoon, yani bu oyunun grafikleriyle gördüğünüz gibi dizayn etmişler. Gördüğünüz gibi M B A yapmış arkadaşlar ve üç yıldır kripto endüstrisinde. İşte burada C T O'su var, e, Business Manager var. Bu ekip üyelerini ben daha önce başka projelerde görmedim arkadaşlar. Oldukça genç bir ekip olduğundan bahsetmek lazım. Partnerlerine baktığınızda Beanstarter zaten oldukça iyi bir partner. B S C Station'da iyi partner arkadaşlar. Buradan gelip inceleyebilirsiniz. Marketplace'te ilerleyen günlerde çıkacak. Oradan gelip arkadaşlar hem bisikletlerinizi değiştirebileceksiniz hem de çeşitli aksesuarlar, itemlar, eklemeler, işte upgrade'ler yapabileceksiniz. Beanstarter'a kısaca değinmek gerekirse arkadaşlar, biliyorsunuz Beanstarter oldukça güzel. Geçtiğimiz yaz ayında piyasaya çıkan güzel bir merkeziyetsiz borsa, B S R token'da oldukça değer kazanmıştı. Buradan baktığımızda BicycleFi'nin de şu an whitelist açık arkadaşlar. Buradan gelip siz de B S R token tutarak B C F token, yani BicycleFi'nin kendi token'ı B C F token'ın ön satışına katılabilirsiniz. Total yatırım yapılacak miktar B S R tarafından yüz bin dolar arkadaşlar. Yani çok fazla yatırım miktarı verilmemiş. O nedenle bir satış baskısı olacağını düşünmüyorum. Şimdi gelip token economics'e de bakacağız. Orada da detaylı bir şekilde size bahsedeceğim. Kim hangi aşamadan ne kadar token almış ki siz de ona bakarak eğer, e, bu proje listelendiğinde satış baskısı olur mu, ne zaman olur, işte, e, vesting açılımları, kilit açılımları nasıl, nedir, ona birlikte bakacağız. Bu şekilde bakarak siz de onu değerlendirebileceksiniz arkadaşlar. BicycleFi'nin e, light paper'ına da baktım arkadaşlar. Bu arada ben projeyle ilgili tüm linkleri videonun açıklamasına bırakacağım. Siz de girip oradan inceleyebilirsiniz. Her zaman dediğim gibi yatırımlarınızı kendiniz inceleyerek yapın. Riski kendiniz alın. Benim bu videoda bahsettiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Finansal bir tavsiye değil. Ben bir finansal danışman değilim. Sadece kendi yaptığım yatırımları, projeleri nasıl incelediğimi sizlerle paylaşmak istiyorum bu kanaldan. Şimdi arkadaşlar buradan baktığımızda BicycleFi'nin işte bu token'ı nelerde kullanabiliriz? İşte bicycle yani bisiklet mint etmek için kullanabiliriz. Kiralama sistemi var. İşte belli bir ödül kazanınca N F T ödülleri verildiğinden bahsetmiş. Demek ki bu N F T ödülleri işte yeni bisiklet kazanabilirsiniz, yeni item kazanabilirsiniz. Bu, e, bisikletinizi upgrade edecek. Ne bileyim işte rengini değiştirebilirsiniz. Uygulama içinde al sat var, trading opsiyonları var, işte bir üst seviyeye çıkma opsiyonları var gibi gibi arkadaşlar. Burada güzel bir şekilde bahsetmişler.
Nasıl kar edeceğiz? İşte uygulama içinde ne gibi tokenlar kazanırız? Bunun detayını burada gelip inceleyebilirsiniz. Ana olarak arkadaşlar bisiklete binerek para kazanıyorsunuz. Bu kadar basit aslında. İki tane token var. Bir tanesi B C F token. Total supply yani total arzı beş milyar adet. Bir de C Y C var. Bu da unlimited supply, yani bir supply sıkıntısı yok ve oyun içinde kullanılacak bir token. Hem B C F var hem C Y C token olarak bahsedebiliriz. Bizim ön satışta alacağımız B C F token total arz dediğim gibi beş milyar adet. Buradan arkadaşlar güzel bir şekilde açıklamışlar. B C F token ve C Y C token nasıl kullanılacak? Buradan gelip siz de inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda B C F token ve C Y C token'la nerelerde kullanılacak? Bunlarla ne yapabiliriz? Bundan bahsetmişler. Mesela C Y C token'la arkadaşlar enerjinizi doldurabilirsiniz. Seviyenizi arttırabilirsiniz. Bisikletinizi upgrade edebilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Ama B C F token'a baktığımızda işte N F T trading'i var. Daha sonra ne yapıyorsunuz? İşte stake etme ödülleri var. Stake edebiliyorsunuz B C F'yi ama C Y C'yi stake edemiyorsunuz. Belli bir burning mekanizması var. Yani deflasyonist bir token arkadaşlar. Buradan her trade'de belli bir kısmı yakılıyor. B C F token tutanlar oy kullanabiliyor. BicycleFi ile ilgili kararlarda söz hakkı elde edebiliyor arkadaşlar. Şimdi token economics'ine baktığımızda gördüğünüz gibi private sale'dan tokenların yüzde on biri satılmış. Public sale'dan yüzde altısı satılacak. İşte move to earn yani oyun içindeki hareket et kazandan yüzde otuz ayrılmış. Bu güzel bir rakam arkadaşlar. Demek ki token'ın çoğu, e, oyunu kullanan, oynayan insanlar tarafından kullanılacak. Spor yapan arkadaşlar tarafından kullanılacak. Private sale'da token generation event yani listeleme anında yüzde on veriliyor. Bir ay kilit var. Daha sonra on sekiz aylık takside bölüyor. Yani bir anda tokenların hepsi piyasaya çıkmıyor. Public sale'a baktığımız yani halk satışına arkadaşlar tokenların yüzde yirmi beşi listeleme anında, bir aylık kilit var. Daha sonra üç aya eşit taksit şeklinde bölünüyor arkadaşlar. Takıma baktığımızda takım altı aylık kilitli. altı ay hiçbir şey satamıyorlar. Daha sonra her ay yüzde beş olarak çıkıyor. Yani yirmi ay eşit taksit olarak düşünebiliriz. Total token beş milyar. Bu şekilde token economics'i ve vesting takvimini de incelemiş olduk. Aynı zamanda projenin hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi de mesela şehir içinde arkadaşlar bir yerden bir yere bir şey götürme, getirme, e, işleri olacakmış, ödülleri olacakmış. Siz mesela Banabi'de çalışıyorsunuz ya da işte bisiklete biniyorsunuz ya da ne bileyim Uber Eats'te çalışıyorsunuz yurt dışında. Bir yerden bir yere getir götür yaparak aynı zamanda buradaki görevleri, işte işleri tamamlayarak güzel N F T ödülleri, güzel kripto para ödülleri kazanma şansını elde edeceksiniz. Videoda Move to Earn projesi olan BicycleFi'yi inceledik. Hangi platformda ön satışa çıkacağına bahsettik arkadaşlar. Bu arada proje on yedi Mayıs'ta ön satış yapıyor arkadaşlar. Daha sonra listeleme haberlerini de takip ediyor olacağız. Dediğim gibi videoda BicycleFi projesini inceledik. Ekibine baktık, potansiyeline baktık. Ne gibi artıları olduğunu inceledik. Aynı zamanda arkadaşlar kendi fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse her videoda söylediğimiz gibi bu videoya bir like, bir yorum bırakın. Daha sonra arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşın ki YouTube algoritmaları bizi sevsin. Daha çok arkadaşa erişelim arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkürler. İyi akşamlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.